Amca yörük geldi, mekanı aldık.
Tamam, siz geçin, ben geliyorum.
Tamam.
Ne, ne kaçıyorsun lan?
Sen ne kovalıyorsun ki beni? Benim size işim bitti. Dayıdan da senedimi aldım. E, Nazif'i de size yem ettim. Ne istiyorsunuz benden ya?
Eve gittiğin zaman o senet sahte mi değil mi kontrol et. Tamam mı? Nazif dayının yeni emri bu. Yapacaksınız. Dönüşü yok.
Tamam.
Yörüğüm hoş geldin. Hoş bulduk.
Kılıç ne alemde?
Anlatayım amca. Biraz oturalım.
Neymiş bu kılıcın derdi?
Kılıç işleri büyütmeye başladı amca. İki tane keklik buldu. Aras'ın bilgisi dışında. Yani senin de bilgin yok bunlardan. Adamları yoldular. Bütün kulüpleri bağladı. Kumarhane tıkır tıkır çalışıyor. Herkesi yoluyorlar.
Tamam. Herkesi yoluyorlar. Şebeke oldular yani.
Şebeke oldular. İşleri büyütüyor. Aras'ın bilgisi yok. Zannedersem kılıcın peşine iki tane adam taktı.
Ben size gizlice gidin. Bizden geldiğinizi belli etmeyin. İz- izleyin. Takip edin diye talimat geçmiştim en son.
Uyguluyoruz.
Başkana iletmiştim. Başkan sen yürüme e, talimatı vermedin mi?
Amca ben,
Gizlice izlesinler. Koz, göz kulak olsunlar, takip etsinler. İşi çözsünler diye ben sana söylemiştim. Sen iletmedin mi?
amca ben ilettim ama yoğunluktan dolayı diğer işlerle ilgileniyordum. İki gemi mal geliyor.
Bilgileri var yani.
Bilgileri var. Ama sonuç ne oldu bilmiyorum.
Ortalık çok karıştı amca. Kılıcı zor takip ediyoruz. Aras bir yandan başımıza bela oluyor. Senin adamın olduğumuzu bilmiyor.
Musallat oluyor.
Evet, Aras'la bir görüşmelisin. Konuşman gerekiyor.
Tamam, onu ben hallederim. Siz gene kimseye belli etmeden takibinizi yapın.
Tamam amca.
Ben gerekli yerlerde gerekli müdahaleyi yapacağım.
Başkan bize bilgisini versin.
Başkan da size dahil olacak. Gerekirse kendi de e, adam takviyesi de yapsın. Bu işi çözelim. Kimsenin yuvasını yıkmasın. Kendi işine baksın. Kendi ekmeğini kazansın.
Biz peşindeyiz amca. Göz kulak oluyoruz. Ben seni haberdar ederim. Başkana iletirim. O da sana gerekli bilgileri sunar.
Tamam.
Alo Nazif.
Söyle Kemal, ne var? Niye arıyorsun beni? Yetmedi mi bana yaptıkların?
Alo, şimdi onları boş ver ya. Buluşmamız lazım. Nazif. Nazif, buluşmamız lazım kardeşim. Kılıç dayı bize bir şey yollamış. Onu bir incelememiz lazım.
Gene ne yollamış? Nerelere bulaştırdın bizi ya? Beladan kurtulamadık bir türlü. İkinci sokağın başına gel.
Tamam, ayrılma. Geliyorum hemen.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Zaten başım belada. Niye diktin beni buraya?
Dayı bize yeni bir görev vermiş.
Hayırdır, ne görev vermiş gene?
Nazif gel iki dakika oturalım şuraya, anlatayım ben her şeyi. Başımız büyük belada.
Ne hallere düşürdün beni, ne hallere düşürdün beni. Ne göreviymiş bu? Ne istiyor gene?
Vallahi ben de incelemedim ya, bana bir şey göndermiş ama adamıyla beraber bakalım buna. Nazif takip ediliyor. Takip ediliyor.
Kemal, burası ne yeri ne de zamanı. Senin ev müsaitse senin evde konuşalım.
Müsait müsait, hadi gidelim ya.
Burası çok tehlikeli.
Gel bakalım kardeş. Başımıza ne çoraplar örecek.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam Nazif.
Ustura nasılsın kardeşim?
Eyvallah kardeşim. Sen nasılsın?
Allah'a şükür sorma, iyi değilim ama bir sıkıntım var ya.
Hayır olsun inşallah. Otur.
Yok, burası çok kalabalık, duyan eden olur. İçeri daha tenha bir yere geçelim.
Gel.
Hem usturaya da haber ver.
Gel. Beton. Bak kim geldi. Nasıl, hoş geldin.
Hoş bulduk Beton. Nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Otur kardeşim, Allah'a şükür. Pek iyi değilim.
Hayırdır kardeş? Sen hep böyle gelmezdin. Sıkıntı ne?
Sıkıntılar büyük kardeşim.
Hayır olsun inşallah.
Pek hayır değil de.
Yapabileceğimiz bir şey varsa
Var, mutlaka var. Onu şimdi sizinle paylaşacağım. Başım büyük belada.
kimler?
Sorma kardeşim. Kemal'in bana yaptıklarını bir duysan.
Ne yaptı lan?
Kardeşim bildiğim vardır. on senedir para biriktiriyorum ev almak için. Yüzde seksenine yakınını güzelce çalıştık. Eşimle beraber biriktirdik. Krediyi de maaşlı biriktirdik.
Ee?
Bu bir yere takılmış. Bir kumarhane. Belli ki orayla anlaşmalı. Kendisi daha önce borçlanmış ve kendi kurtulmak için borçlarından beni yem etmiş oraya. İlk iki gün takıldım, güzelce para yuttum.
Deme lan.
Ev, para, ev param hazır oldu. Dedim ki ertesi gün giderim hanımla söz verdiğim evi alayım. İkinci, üçüncü gün bir takıldım. Elimde avucumda ne varsa hepsini kaybettim. Beni öyle bir tufağa getirdiler ki.
Ben onun nasıl biri olduğunu biliyorum. O böyle şeyler yapar. Ama el birliğiyle kurtaracağız bu işten.
İnşallah kardeşim ikinize güveniyorum.
Hiç merak etme kardeş.
Çünkü siz yani eskiden beri bu ortamların içindesiniz. Arkanız, çevreniz, yüreğiniz var. El birliğiyle bana yardımcı olacaksınız.
Hallederiz evvelallah.
Biz usturayla beraber hallederiz.
Hallederiz kardeş.
İnşallah kardeşim size güveniyorum.
Sen hiç merak etme kardeş. O evi alacağım.
İnşallah. Kemal bunların hesabını vereceksin Kemal.
Hayırdır Nazif, Kemal'i tanırız, biliriz. Bunları yapar da seni üzecek bu kadar ne yaptı?
Sen de iyi tanırsın, sen de tanırsın.
Tanımam mı?
On yıllık birikimlerim, emeklerim gitti. Onun yüzünden evim ocağım yıkıldı. Yengenizle tartıştım. Beni evden attı.
Oo.
Daha ne yapsın, sokaklardayım. Başımda öyle bir bela var ki. Şimdi tutturdular bize bir görev verdiler. Sormayın gitsin. Anlayacağınız başım çok belada.
Dur kardeşim, sakin ol. Ustura, betonla bana yapacağınız iyilik, Bulut'un bana mekanını göstermek. O iyiliği yaparsınız bana.
Bulut her zamanki yerinde saklıyor. Kızılay'a doğru git. Onu bulamazsan da çocuklar seni götürür yanına.
Mekanını değiştirme değil mi?
Değiştirmedi, aynı mekan.
Tamam arkadaşlar. Bana müsaade, bir an önce bu işleri çözmem gerek. Görüşürüz kardeşim. Kendine iyi bak. Kardeşim görüşürüz, kendine iyi bak. Hadi eyvallah.
Battal otur Battal.
Merhaba.
Merhaba. Ne yaptın Battal? Takip ettin mi adamları? Sipsi emaneti, Sipsi emaneti verecekti.
Aras'ı takip et.
Ne yaptın?
Abi, Sipsi emanetleri teslim etmiş. Ben de Nazif'i takip ettim. Kemal beni fark etti. Ben de oradan uzaklaştım.
Kemal seni fark etti. Peki bunlar görevi aldılar mı? Yapacaklar mı? Kılıç yönlendirdi diye biliyorlar değil mi?
Merak etme Aras, Kılıcın gönderdiğini sanıyorlar. Hiç kimse seni fark etmiyor.
Selamünaleyküm. Sorma.
Hangi rüzgar attı?
Başımızda bir iş var.
Hayırdır, anlat bakalım.
Düştük bir kumar belasına. Hazır birikimlerimiz de gitti. Ev alacak işte. Biliyorsun yengenle beraber birikimlerimiz vardı. Bir arkadaşın dalgasına bir kumar sevdasına düştük. İki üç gün kazandık. Hoşumuza gitti. Dedik parayı iyice çoğaltalım. Sonraki günler yutulduk.
Seni Tunga'ya getirmiştir.
Aynen öyle oldu. Tufaya geldik. Hazır bütün birikimlerimiz gitti. Çarpıldık anlayacağın.
Ee, ben ne yapabilirim sana?
Senden akıl almaya geldim. Ne yaparız? Ne ederiz? Senin çevren geniş.
Biliyorsun ben bu işleri bırakalı bayağı uzun zaman oldu. Şu anda kendi hayatım üzerine Çalışmalar içerisindeyiz. Gördüğün gibi çalışıyoruz.
Evet, çevreni değiştirdin ama eski isimli birisisin.
Kim? Kim?
Mutlaka çözersin. İsmi, ismini pek hatırlayamıyorum ama senin eski tanıdıklarından kumar aleminden kimler vardı acaba abi?
Kimmiş bunlar?
Sen şöyle bir çağrışım yapsan ben tamam desem. İsmini fazla hatırlayamıyorum.
Kılıç var, Hasan var, Yusuf var. Onlar çok eski.
Kılıç değildi ya.
Aras falan değil değil mi?
Aras. Çok yaşa.
Aras.
Aras.
Neyse sen şimdilik biraz dinlen. Benden haber bekle. Ben çözerim bu işi. Hı?
Sen ne diyorsan o olsun.
Tamam ben çözerim.
Sana güveniyorum.
Demek Aras ha.
Aras.
Alo.
Efendim?
Aras.
Efendim abi?
Bütün işini gücünü bırak hemen buraya gel.
Tamam. Battal. Abim aradı. Bulut. Yanına gitmemiz lazım. Ama sen öncelikle benim dediğim işi yap. Ben de bir eve uğrayıp abimin yanına geçeceğim. Tamam. Hadi gidelim.
Tamam.
Efendim abi.
Bak abine bakayım ne istiyor, çay istiyor. Müşterilere bak.
Ne ikram edebiliriz sizlere abicim?
Dostum sen ne içersen ben de onu içerim.
Nazif ben çay içiyorum. Ver. Abiye de bir çay ver. Müşteriye de bak.
Tabii ki abi.
Bak içeride de çocuklar var.
Çay alayım.
Bir bak bakayım abi. Bir sağa sola bir bak ya.
Tabii ki abi. Hemen ilgilenip geliyorum.
Bulut'um kesene bereket.
Afiyet olsun. Sen dediğim gibi gönlünü ferah tut. Benden haber bekle yalnız. Ben bu işi çözerim.
Tamam.
Sen dinlenmene bak. Yengeme de selam söyle.
Baş üstüne. Ben senden haber bekliyorum. Hadi eyvallah. Görüşmek üzere.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hayırdır?
Amcanın emanetleri getirdim dayı oğlu.
Amcayla görüşeyim, siz bekleyin burada. Haber edeyim ben size.
Aga sen geç istersen, ben buradayım.
Kardeş sen şöyle otur, ben amcayla görüşüp sana haber vereyim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kardeş amcanın selamı var. Emanetleri aldık diyor kendisi. Kılıcı acil şekilde yanına bekliyor.
Tamam kardeş. Dayıya iletirim gerekli şeyleri.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Hayırdır acil çağırdım, ne oldu?
Tamam. <clears throat> Öbür tarafa gitsin de seninle özel konuşacağım.
Otur oraya. Hayırdır beni çağırdın?
Sen gene ne işlere bulaştın?
Hayırdır ne oldu?
Bugün benim çocukluk arkadaşım geldi. Yıllardır hiç buraya gelmezdi, tamam mı?
Ee,
Onu mağdur etmişsiniz. Bana bak.
kim abi?
Ne işlere bulaştın bilmiyorum ama onun işini çözeceksin, tamam mı?
Abi kim kim ismi ne?
Nazif. Haydır abi, bir şey mi oldu?
Bir daha beni Nazif için arama. Benim işlerime de karışma abi.
Bu işi çözeceksin, tamam mı?